Öyle değil. Biraz daha yakına dondursana bitkiye. Bitkinin tam altına dondur. Tek dondurma hakkı olduğunu unutuyor bazen. Gel.
Ya alırız onu ya.
Bitkin tam altına doğru don... Lan bir daha!
Tamam, bir, bir sal. Sen durman lazım.
Aldım.
Dur. Şu bize lazım. Sametçim bak. Oraya dondurdun. Güzel. Aferin. Şimdi bana sal. Gel.
Senin hani şeylerin iletken yani elektrikli aşağısı dayanım.
Tamam. Biliyorum. Bu tahta ne bokumuza yarayacak kanka?
Ee.
Sence? He, sonra kanka? Bir şey mi dedin?
Buz nasıl elektrik iletmiyor? Ananı sikeyim.
Çünkü sıvı metal, e, metalin sıvı hali.
<laughs> Böyle.
Ha, bak böyle yapınca
Hmm.
Tahta lazım bize.
bence biz bunu farklı şekilde bitireceğiz.
Dur. Çek onu. Çek onu. Çek onu oradan. Çek onu oradan. Çek. Kom
Şöyle geçelim.
Abi.
Sonra mı?
Evet.
Geçemedik.
Hop. Şimdi çek. Koy oraya.
Dondurmaya çalıştı ya da çocuk. Yani şöyle olması gerekiyor. Git bakayım.
Ya adam beni sabote etmek için elinden geleni yapıyor amına koyayım.
Seni sohbete etmek istesem yoktan yapmıştım.
Ya ne alaka lan ne alaka?
Evet. Dayı artık aynı anda iki halat kullanabilir. Yeah. Samet'in bir görevi geldi. Samet.
Ha.
Karşıya bir halat, aşağı bir halat. Şimdi bu halatı bozmadan diğer halatı kullanıyorsun.
Enes abi bozabiliyor ama.
Heh.
<laughs>
<laughs>
Evet abi ne bokumuza yarıyor şimdi bu kanka. Samet gel şuraya.
Geldim.
Bekle.
Öldüreyim şurada kendimi.
<laughs> Ya.
Heh.
Açalım. Evet.
Ne oldu?
Hazır yokken.
Sadece beni mi attı?
Evet. Arada seni atıyor. Abi.
Niye? Lan ipin üzerinde koşan adamım ama tahtanın üzerine inemiyorum.
Abi saldım abi. Amına koyayım, Samet gelmiş tam o anda.
Sal benim karakterimi.
Bire basıyorum, değişmiyor şu an.
Neyi?
İkiymiş.
Senin ikiye basman gerekiyor. Karakterlerin sıraları var ya yavrum.
Tamam değiştin zaten şu an sen büyücüsün o okçu.
Tamam değişti. Samet'in gelmesi gerekiyor artık.
Hı.
Buyurun. Ben size halledeceğim. Yani gel abi sen gel.
Enes abi, pidano.
Yavrum gelecekseniz yukarı gitmenizi istiyorum ben.
Ah be.
Enes abi yukarı. Heh. Enes abi şimdi dur. Bunu tutacağım. Sen arkaya git al. Ha.
Nasıl gidip alayım arkayı?
Samet, Samet.
Git abi.
Samet'le beraber. Gideceksin abi. Samet tutarken gideceksin. İpi alacaksın.
Allah seni kahretmesin.
Ama Samet kendisi
Samet! Samet!
<laughs> Kendimi de
tek
Ya.
öldürdüm, Enes abiyi de öldürdüm.
Samet tutacak. Enes abi gidecek.
Geç.
Ya tutacak.
Nasıl başardın bilmiyorum.
<laughs> Doğa onu nasıl başardın?
<laughs> Baka girdi.
Sen başardın yavrum bizi.
Ben nasıl öldüm yukarıda ya?
Adam balıkla patladı.
Çek onu.
Ya Allah seni kahretsin.
Topu çek.
Neyi?
Topu çek.
Samet geri gel. Samet geri gel.
Geldim abi.
İmdat.
<laughs>
İmdat. Memati bir şey diyor. Anlamayayım. Yine Samet'teyiz.
İmdat.
Yukarıda açması lazım onun Doğan'ı.
Hmm.
Ben niye öldüm?
<laughs> Abi ben de dururken düştüm.
Nasıl gideceğiz beyler? Fikri
Tahtayı getireceğiz arkadan galiba biz.
Tahtam vardı yukarıda. Burada yavrum.
Ateş, su, toprak, tahta.
Doğa senin şurada açman lazım şeyi. Aman abi, gene öldüm.
Gitsene Enes abi. Yapabilir misin onu? Tamam Samet git.
Ya ben orada niye yok?
Bekle. Bekle bekle bekle.
This place has been abandoned for quite some time. They did not stay for long.
Oyun. Merhaba.
Onu
Ya.
Aa!
onu zehirsiz hale getirmen lazım benim için ama.
Değilsin için. Enes abi çeksene biraz.
Yok yok çekiyor. Yok yok çekmiyor.
Dediğimi yapabilir misin Doğacığım hani? Ya da ben böyle mi geleyim?
Ne yapmamı istiyorsun Samet? Öyle gel. Ne yapmaya çalışıyorsun? Ne istiyorsun benden Samet?
Şunu çek de hani.
O iletken bu arada.
Adam demirlerini çek şuradan, demirlerini.
<laughs>
Sıçtı tüm oyunun ağzına saniseler içinde. Ben orada nasıl öldüm?
Yapabilecek misin Samet?
Bir daha, biraz daha itlemem lazımmış.
Yapamayacağım sanırım.
Bir daha gönder beni yukarı. Ha o da olur.
Gel.
İtle. İleri, ileri, ileri.
Tamam. Al.
Amına koyayım geçemiyoruz. Yemedi.
Azıcık esnek yapsana şurayı. Heh. Amına koyayım.
Gel.
Tut. Tut. Tut azıcık. Enes abi düşecek.
Mal. Cidden mi gülüyor?
Yaklaşıyor.
<laughs> Geç.
Tamam bırak. Ben sana vereceğim. Bir bırak diyor değil mi? Şimdi geç.
<laughs> İpin üstünde öldüm ama.
Aynen.
Amına koyayım dur be.
Ya Doğa, Allah seni tependen baksın Doğa.
Dur dur.
Doğa biz.
Çek onu yukarı. Çek. Çek. Lan şeyi çek şeyi.
Al. Ben rea- şu an bulmacayı çözmeye çalışıyorum. Sen hala bana şey söylüyorsun. Lan bir dur.
<laughs>
<laughs>
Vallahi Ceylan'ı sen yiyorsun, ben değil. Ha.
Merhaba. Bence o yukarıyı kıracağız biz bir şekilde ama.
Hmm.
Doğa.
Ne?
Doğa. Yukarıyı. Şu tahta. Şu tahtayı oynat. Oynatıyor onu.
Oynattım.
Şurayı bak. Şura.
Ya Allah seni.
Enes abi gene ölüyor.
Kafamıza bıraktın çünkü.
Bak, ölmeyin diye öyle şey yaptım artık.
Bak şuraya. Şuraya elektrik vereceğiz galiba.
Ay benim amı. Oraya elektrik vermeyi istiyorum, düz de verirdim.
Yavrum o burada alternatif var bak.
<chuckles>
Ya abi bir siktir git.
<laughs>
Ya geç. Ya siktir git.
Elektriği görünce dayanamıyor adam amına koyayım.
Yemin ediyorum zina yapacağım ya.
Dediğim bir denesene.
<laughs> Ya dikine döndü. Normalde sağa sola düşen amına koyayım. Dikine durası geldi tahta. Buradan geçiş yok amına koyayım.
Açacağım. Elektrik ver.
Tamam vereceğim ama ölmeyin. Çekil oradan Samet.
Tamam ver. Ben ölmem burada.
Bunu rez alın tamam.
Dedim ölmem diye. <laughs>
Yo açacağım açacağım. Tutamıyorum tek. Şunu yapacağım tabii. Geç abi. İğrenç bir elektrik görevidir ya.
Enes abi sağ olasın. Teşekkürler. İkisini de aldım abi.
Ben öldüm hayırlı işler.
Oo, dur dur dur, öldürme onu. Öldürme. Doğa yardımın gerek.
Ne oldu abi?
Sonuncusu yaşıyor abi hala.
He.
Onu öldüreceğim.
Samet. Öldürme. Enes abi.
Hazır olun.
Öldürme, öldürme.
Abi zıpla.
Alamıyorum.
Ha, ha tamam tamam öldür öldür. Tamam öldür sen.
Oh, seeing the wilderness in this state.
Ben onu almayı biliyorum.
Tamam sen al gel, biz ilerliyoruz.
The abandoned rubbish does ruin the mood of this otherwise charming marsh. For once, I agree with Zoya. After this quest is I'll go and hunt whoever left the
Enes abi çıkartamadın mı?
Dur.
marsh in this state and charge them with litter.
Vur abi. Hah. Hadi yürü abi. <laughs> Geçmiyor abi.
Tamam geçmiyorsa bırakın beyler. Ge Salın bir.
E, tıkandı orada.
Yok ederim amına koyayım siktirsin gitsin ha.
<laughs>
Yukarıda.
Samet alır. Ee.
<giggles> Spam kill yaparım ben sana. <giggles> Kaç. <chuckles>
Amına koyayım.
Çık be.
Samet için.